Bura nereye ya?
Bu ayakkabılar ne lan? Benimki daha iyiydi. Benimki özel seriydi. Ha. Buradan çıktıktan sonra verecek misiniz ayakkabılarımızı?
Bir.
Buradan çıktıktan sonra ayakkabıları sana vereceğiz. Başla.
Bu kıyafetler çok kötü. Hem renkleri de bana uymadı. Sizin kıyafetlerinizden giyebilir miyim? Hem renkleri de çok güzel. Ben pembeyi severim.
Oyuncular bizim giydiğimiz kıyafetleri giyemez. Eğer giyerse bizim kimliklerimiz ortaya çıkar ve bizim bu oyunu oynamanın anlamı kalmaz. O yüzden hayır.
Oyunda oynayıp parayı alıp gidebilir miyiz?
Tabii ki bu doğru ama şimdi rıza formları imzalama sırası. Sağ ol.
Sen kimsin?
Sen beni tanımazsın ama ben seni tanırım. M G Queen. Senin yüzünden milyonlarca won kaybettim. Seni rüyamda bile görüyorum. Şerefsiz.
Benim suçum değil. Ben sadece söyledim.
Senin, senin kanalındaki bütün videolarını izledim.
Ben zaten söyledim.
Kameraya bakın ve gülümseyin. Kameraya bakın ve gülümseyin.
Kameraya bakın ve gülümseyin. Merhaba hanımefendi.
Adını bilmeli miyim?
Gerek yok ama tanışalım. Kaç yaşındasın? Adın ne?
Sen bana mı asılıyorsun? Ha? O da ne?
Herkes kulağını dört açıp beni dinlesin. Bu kolay oyun olmayacak. Bu bebek yeşil dediğinde hareket edeceksiniz. Kırmızı dediğinde hareket ederseniz öleceksiniz.
Bu adam kafayı kazıtmış.
Bizim benim benim bir arkadaşım vardı. Aynı bunun gibiydi.
Ah. Oyunu başladı.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Durun.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Hayır.
O kızlar uzunların arkasına geçsin. T yolunda ilerleyelim. Hadi gidelim.
Bir.
Süre azalıyor.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ha, bu da ne?
Sen çiçeksin ya, boynuna ağrı.
Ne? Arı mı? Ha, hareket ettim işte. Ne istiyorsun?
yüz doksan altı numara elendi.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Yeah! Yeah! Fuck! Let's go man! Yardım edin.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Çok saniye kaldı. Bu ne? Bu ne lan? Allah kahretsin. Beşiktaş çıktı. Neyse. Bunu yapabilirim hadi. Hadi. Bir. Ana kaptım. Aa. Aa. İşte bu. İşte bu. Aa. Aa. Yes. Şimdi iki. İşte bu. Ah. Ah. Hayır. Hayır. Hayır bekle. Hadi hadi. Bir bir. Hayır. Seviye. Hadi. Hadi. Ah. Hadi. Hadi. Yes. Şimdi üç ellerde. Ah. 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 Hadi hadi. Sıfır bir. Sıfır birsin sen. Sen oyunun prosusun baby. Allah kahretsin. Aa, hadi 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 hadi. Lütfen. Lütfen. Aa, hayır sakın, çok az. Hadi. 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 Hayır. Ne oldu? İşte bu. Ah.
Oyuncularımızın dikkatine son bir dakikaları kalmıştır.
Ne?
İşte bu. İşte bu. Şimdi dörderlerde. Hadi. Hayır. Üç yer değil. Aa, hayır. Sarıyı kullanacağım.
Son otuz saniye.
Yes. Hayır, hadi. Hadi.
Bir. Bir.
Aa, yaptım. Hadi. Şimdi elime alma sırası. Var. İşte bu. İşte bu. Aa! Geçerli oldu mu? Dur dur.
Bir. Dur.
Bu da ne? Ah, en sevdiğim şey. Hadi. Bir bitti. Üçüncü tur. Alamadım. Of. Hadi.
Oyuncularımızın dikkatine son bir buçuk dakika.
Öf. Hadi oğlum beşler burası. Öf.
Bir.
Yeah! Buradaki oyunumuz Dakçi.
Ne? Amacım buradaki şeyi vuracağım ha. Hadi dostum. Hayır hadi. Hadi hadi. Ha. Ha. Aha. Ha. Biraz şunu şöyle çekersem yapabilirim. Ya. Hua. Çok az kaldı. Hua. İşte bu. Huhu.
Oldu mu? Yeah!
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bunun birinci, bu birinci, ikinciyi sonra yapacağız. Çünkü çok önemli işimiz var. Zaten saat geç oldu.
Evet arkadaşlar.
Bunu sırf sizin için çektik.
İki saattir çekmeye uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar, çok uzun süre sürdü. Bakın numaralarımız burada. Ee, ikinci bölümünü birkaç gün sonra yayınlayacağız. Çekeceğiz birlikte. Taksi, numara ve Beşiktaş oyunu ve mermimiz de burada, maskemiz de burada. Ee, e, bu videomu çekmeme yardım eden arkadaşlarıma te- tekrar teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Hiç. Ee, bir dahaki videomuzda hepiniz bye bye.